Son beş yılda gerçekleşen ahir zaman alametleri. Yeşil kuyruklu yıldız ve ekonomik kriz.
elli bin yıl sonra bir kuyruklu yıldız dünyaya yaklaşıyor. Kuyruklu yıldız her iki yarım küreden de görülebilecek. Uzmanlara göre bu bir kez şahit olunabilecek türden bir olay.
Yeşil yıldız doğduğunda, Araplar korkuya kapılır. O yıldızın bir kuyruğu vardır. O zaman orada, her tarafta yağmurlar kesilir, nehirler kurur, devirler değişir, fiyatlar artar. Sellerin ve yangınların artması. Sel ve yağmur sizi doldurursa, taşlarda ve çamurda ateş çıkarsa ve Bağdat'a Türkler hakim olursa, beklenen Kaim Mehdi'nin zuhurunu gözleyin. Deccal'in beraberinde çorbadan bir dağ, soğumayan sıcak et, akan bir nehir, yemyeşil bahçelerden oluşan orman, duman ve ateş dağı mevcuttur. Aşırı yağışlar olur, ürünler azalır. Kıyamete yakın madenler ortaya çıkar, yağmurlar çoğalır, ürünler azalır. Rusya-Ukrayna Savaşı. Allah, Ali Muhammed'den Mehdi'nin zuhurunu isterse, sarışın bir kavimle sarışın bir kavim arasında savaşı başlatır. Ve bu, Mehdi aleyhisselamın çıkışının zamanıdır. Şiddetli sıcaklar. Mehdi'nin zuhurundan önce, buyuh olacaktır. Ben, buyuhun ne demek olduğunu bilmiyordum. Hacca gittiğimde bedevinin, bu ne buyuh bir gündür dediğini duyunca ona sordum, şiddetli sıcak ve hararet dedi. Betlehem Yıldızı. Tevrat'ta ve İncil'de, Hazreti İsa'nın çıkışının önemli bir alameti olarak bildirilir. Betlehem Yıldızı, en son yirmi bir Aralık iki bin yirmi tarihinde dünyadan görüldü. Korona, Duhan. Duhan, insanların burunlarından girerek, adeta kulaklarını delecek, nefeslerini daraltacaktır. Başları pişmiş gibi, yüksek ateşinde olacaktır. Duhanın etkisiyle nezle tutulmuş gibi olacaklardır. Depremler ve yer çökmeleri. Bir kuyruklu yıldız görülür, ayın parlaklığı gibi parlaktır. Gece iki dinlenme vakti arasında iki deprem olur. Bununla beraber şiddetli bir ses olur, doğuda gerçekleşir. İnsanlar bunun sebebiyle şiddetli belalara uğrarlar. Bir diğeri de doğudaki sarsıntıdır. Bu doğudaki sarsıntı, kazıyıp süpüren bir sarsıntıdır.